Az önce başkanımız anlattı. Sadece hizmetle bu işlerin olmadığını kendisi de söyledi ama bazı şeyleri hatırlamak lazım ve insanımıza hatırlatmak gerekiyor diye düşünüyorum. iki bin yedi yılında Bodrum'umuz, Bodrum'umuzun arkadaşlar suyu yoktu. Ben hatırlıyorum. Tanıyanınız var mı bilmiyorum ama Teşkilat Başkan Yardımcımız bizim iki bin dört yılında il koordinatörümüzdü. Ben iki bin dört yılını hatırlıyorum. iki bin dört yılında burada mahalle çalışmaları yapmıştık. Yerel seçim çalışmalarını Mehmet Yüksektepe Bey ile beraber yapmıştık. O yıllarda ve akabindeki iki bin yedi yılında Bodrum'da oteller birçoğu suyunu vidanjörlerle taşıyorlar. Bu sokaklarda, bu ana caddelerde hepiniz vidanjörleri görüyordunuz değil mi arkadaşlar? Bodrum, dünyanın merkezi, Muğla'mızın merkezi, Türkiye'nin gözbebeği bir kent ama suyunu sağlayamıyor. Böyle bir yerde Bodrum. Buraya suyu kim getirdi arkadaşlar? Buranın içme suyunu Milas'ın dağlarından getiren biziz. Bölgenin ve halkın, özellikle turizmcinin daha rahat çalışma ortamına kavuşması için biz mücadele yaptık. Sadece hizmet yapmak yetmiyor. Milletin, halkımızın ayağına gidip onun gönlünü de almak gerekiyor. Çünkü insanımız sonuç itibariyle dün Köyceğiz Belediye Başkanımız anlattı. Yani ölen ineğine taziyeye gitmemesini bile değerlendiriyor. Ölen ineğine bırakın hizmeti falan. O yüzden yapmamız gereken birincisi milletle beraber hemhal olmamız gerekiyor. Vatandaşımızın ayağına gitmek, onun sadece hizmetle doyurmak değil, aynı zamanda gönlünü de doyurmamız gerekiyor. Çünkü gönlünü alamadığınız, elinizi sıkmadığınız, çayını içmediğiniz hiçbir vatandaşın oyunu alma şansı yok arkadaşlar. O yüzden önce gönüllere talip olacağız, gönüllere alacağız, akabinden yaptıklarımızı anlatacağız. Bodrum'a şu an biliyorsunuz dört ay oldu, ihalesi bitti, yer teslimi yapıldı. Bodrum Devlet Hastanesi yani yüz milyon lira civarında bir değere sahip. Bakıyorum hiç kamuoyunda tartıştığını da görmüyorum. Yatırım öncesinde çok ciddi e, çabalar sarf ettik ve Bodrum için ne kadar önemli olduğunu biliyorum ve e, o, o noktada da Sağlık Bakanımıza teşekkür ediyorum. Çünkü Bodrum dediğimiz zaman ve Bodrum'a hizmet dediğimiz zaman hem Genel Başkan Yardımcımız, hem Genel Başkanımız, Başbakanımız hem de bakanlarımız Bodrum konusunda ayrıcalık yapıyor arkadaşlar. Bunu böyle bilin. Yani Bodrum'da C H P bir yönetim var. Bodrum işte bize oy vermiyor, yüzde on yedi oy aldık falan demiyor arkadaşlar. Tam tersine Bodrum Türkiye'nin Cenevresi diyor, Brüksel'i diyor, Türkiye için marka değer diyor ve Bodrum ne getiriyorsa hizmet noktasında biz geleni yapıyoruz. Ama bize gelemeyenler, belediye başkanları bize gelemiyorsa, Bodrum için o Ecimisi problemi dahil olmak üzere. Ben dört buçuk yıl başkanlığı yaptım. Esas problem bizi kendine rakip görenler, bize el uzatmayanlardır arkadaşlar. Bizim Bodrum'da da, Bodrumluyla da en ufak bir problemimiz yok. Tam tersine biz Bodrumlu'nun hizmetkarıyız. Bunu herkes böyle bilsin.
Bodrum'un değerleri neyse ve Bodrum'da neyi istiyorsa biz de ona talibiz. Onun hayata geçmesi için mücadele ediyoruz. Çok fazla uzatmayacağım. Son günlerde kamuoyunda tartışmayı izliyorum. Yeniden bir sit derleme hikayesi var biliyorsunuz. Hocalarımız özellikle Muğla'mızın sit bölgeleriyle ilgili tekrar değerlendirmede bulundu. Geçen hafta kon-, Kent Konseyi üyeleri ilk defa ben teşekkür ediyorum yeni atanan Kent Konseyi Başkanımıza. En azından iktidar partisini bu konuda konuşmaya layık gördü, gerek gördü yani. Çıktılar geldiler Ankara'ya, ilktir diye düşünüyorum. Kent Konseyi Başkanı ekip dedi ki ya bizim Bodrum'da evet bu zamana kadar haksızlık yapılmış. AK Parti ile yerel belediyeler anlamında bir arada bir koordinasyonsuzluk var ama Bodrum bir tane ve Bodrum elden gidiyor dediler. Yeşiliyle, doğasıyla, deniziyle, turizmiyle Bodrum değerli bir yer. İstedikleri var ve hakikaten baktığınız zaman önemli şeyler söylüyorlar. Mesela Kisebükü, Kisebükü konusunda aynı şeyi söylememize rağmen ben çok hatırlıyorum. Birkaç kez böyle bir demeç verdim. Buradan tekrarlıyorum. Yazılır yazılmaz bilmiyorum ama herkes bizim bu tavrımızı net bilsin. Ne Kisebükü koyunda, e, Kisebükü, Kisebükü'nün imar açılmasıyla ilgili, ne Karaada ile ilgili, ne de Adaboğazı ile ilgili bizim kesinlikle ve kesinlikle Bodrum halkı ne düşünüyorsa biz de aynı şeyi düşünüyoruz. Oraların korunması, oraların korunması özellikle yat turizmi açısından, mavi yolculuk açısından Bodrum için ne kadar değerli olduğunun bilincindeyiz ve bu konuda bütün Bodrum halkıyla beraberiz. Bunu herkes bir defa, bir defa iyi anlamasını istiyorum. Çünkü bu konuda hala siyaset yapmaya çalışan başka siyasiler var. Biz onların yaptıklarını yapmayacağız arkadaşlar. Onların o gezi olaylarında on bir ağaç için yaptıklarını biliyoruz. Ama ben bir yıldan beri yedi bin tane ağaç kesilmesin diye Mumcular Bodrum'un göz bebeği, oksijen deposu. Yapmadığım kalmadı. Dedim ki kardeşim kıymayın buraya mumculara. yedi bin tane ağaç kesmeyin. Feryadımıza rağmen bin tane ağaç kestiler. Hiç duydunuz mu basında? Bodrum'da bin tane ağaç kesildi, hiç duyanınız oldu mu? Kent konseyine çağrılarda bulundum. Dedim ki ne kadar çevreci varsa. Kardeşim biz de eşit düşünüyoruz, doğru düşünüyoruz. Bizi şov yapmakla suçladılar. Dedi ki burası antik kent. Bakın bunun altında bir tarih yatıyor. Yazık etmeyin, yedi bin tane ağacı kıymayın dememize rağmen yok biz burada çöplük yapacağız dediler. Mumculara TOKİ'yi layık görmediler, eylem yaptılar sahilde ama Mumculara ve Bodrum'a çöplüğü layık gördüler. Elhamdülillah arkeolojikten dolayı da ben buradan tekrar teşekkür ediyorum Müze Müdürlüğü, Müze Müdürlüğümüze. Hassasiyetle o çalışmayı takip ettiler. Ben de takip ettim. Bir afiye gibi oradaki çalışanlarla beraber birlikte afiye gibi takip ettik. Tarihi eser çıktı. Biz durdurana kadar onlara bile zarar verdiler. Yani o kadar gözleri dönmüş bir grup var orayla alakalı. Ama bu konu kapandı ve inşallah Bodrum Bana göre ak, e, akciğerlerini korudu arkadaşlar. Tekrar e, çok fazla uzatmadan bu Kisebükü, Karaada, işte bu konularda hassas olanlara tekrar tekrar söylemek istiyorum. Çünkü bu konuda da kamuoyunda çok yanlış bilgiler veriyorlar. Özellikle Bodrum merkezi, Bodrum özellikle Türk medyası açısından önemli bir yer ve buradan söylediğiniz tüm Türkiye'ye yayılıyor biliyorum. Ve herkes bir şeyler söylüyor ama doğru söylemiyorlar. Bakın arkadaşlar, AK Parti olarak bizler Bodrum'da tek bir tane ruhsat kesmedik. Benim şimdiki Cumhurbaşkanım Genel Başkan olduğu zaman gelip helikopterle özellikle o yapılaşmayı, o çirkin yapılaşmayı gördü ve müdahale etmeye kalktı. Hatırlayın. Belki o zaman da FETÖ'cüler vardı bilmiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın demeçlerine rağmen, özel ilgilenmesine rağmen o bina arasındaki otellerin kat aşağı inmesini sağlayamadı arkadaşlar. Ama şunu herkes buradan bilsin. Biz Bodrum'da da, Fethiye'de de, Marmaris'te de hiçbir imara, hiçbir şeye ruhsat kesmedik. Ruhsat kesenler o yapıları görmezler. Gidin bakın göreceksiniz. O binaları yapıp milyon dolara satanlar kimse bir şey söylemiyor. Sanki bu imar kirliliğinin arkasında AK Parti varmış gibi muamele ediyorlar. Buradan herkesi aklı selime davet ediyorum. Kimler bu betonlaşmaya vesile olduysa, Bodrum'un yeşilini katlettiyse herkesi buradan tekrar onları görmesini ve akıllı bir şekilde bakmasını tavsiye ediyorum. İnşallah AK Parti Bodrum'da ve Muğla'da iş başına gelecektir. O konuda benim hiç şüphem yok. Çünkü önemli olan inanmaktır. Hep beraber birlikte bir olursak bugünleri, o günleri hep beraber görürüz diyorum. Sayın Genel Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hakikaten Muğla'yı gündeme getirdi.